Bugün sizlerle çok aşamalı gibi görünse de aslında oldukça pratik bir tarif paylaşacağım. İçinde birçok lezzeti barındıran bir makarna tarifi. Fırın makarna ya da lazanya seviyorsanız ama daha pratik bir alternatif arıyorsanız bu tarif tam size göre. Hem doyurucu hem de sofraya çok yakışan bir lezzet. İlk önce kıymalı harcı hazırlayarak işe başladım. Bir miktar sıvı yağ eklediğim tencereme kıyma ve rendelenmiş havuçları da ekledim. Ara ara karıştırarak kavurarak pişirdim. Üzerine rendelenmiş domates, biraz salça, tuz ve kimyon ekledikten sonra domates suyunu çekene kadar pişirip ocaktan aldım. Bundan sonraki işlem beşamel sosunu hazırlamak. O aşamaya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açarak yeni tarifleri kaçırmayın. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı da unutmayın lütfen. Beşamel sosu için küçük bir tavaya bir miktar sıvı yağ ekledim. Üzerine un, süt, tuz ve birazcık da karabiber ekledikten sonra devamlı karıştırarak kaynayana kadar pişirdim. Her aşamada kullandığım malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına ekledim. Detayları oradan bulabilirsiniz. Bu dipnotu da düştükten sonra şimdi makarnaları haşlayalım. Derin bir tencereye makarna ve kaynar suyu ekledim. Makarnalar yarı diri kalacak şekilde haşlayarak pişirdim. Artık bütün lezzetleri birleştirme aşaması. Derin bir kasenin içine bir adet yumurtayı kırıp birazcık çırptım. Üzerine sıcak olmayan makarnayı ekledim. Daha sonra birazcık tuz ve rendelenmiş kaşar peyniri ekledikten sonra malzemeleri harmanladım. Şimdi de yağlanmış orta boy bir fırın tepsisi kullanacağım. Makarnalı harcın yarısını tepsiye döktüm ve eşit bir şekilde yaydım. Üzerine beşamel sosun yarısını döküyorum. Aynı şekilde makarnaların her tarafını kapatacak şekilde yayıyorum. Daha sonra üzerine hazırladığım kıymalı harcın tamamını bir kaşık yardımıyla eşit bir şekilde dağıtarak yerleştiriyorum. Bu malzemelerin üzerine de kalan makarnalı karışımı aktarıyorum. Üzerini düzledikten sonra son olarak beşamel sosun tamamını da makarnaların üzerine döküyorum. Bu aşamada isterseniz beşamel sosun üzerine rendelenmiş kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Ben içerisine yeteri kadar peynir koyduğum için üzerine de ekstra peynir eklemek istemedim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişirdim. Sonuç videoda gördüğünüz gibi ama kokusunu ve lezzetini buradan anlatamam. Denemeniz lazım. Başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.